Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma adraka ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ bi'izni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hatta matla'il fecr. Sadakallahu azim. Aziz dostlar, bugün Allah'ın izniyle 19. bölümdeyiz. Ramazan ve Kadir Gecesi. Bugünkü başlığımız Oruç ve Kadir Gecesi. İnşallah Teala bu başlık altında konuşmaya çalışacağız. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bu geceye bir sure ayırmış. Aziz kardeşlerim, Kadir Suresi ismi de bu geceyle şereflenmiş ve Cenab-ı Hak Celle Celaluhu mealen bu surede şunları söylemiş. Biz onu, Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen nereden bileceksin? Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. O gecede Rablerinin izniyle melekler ve ruh Cebrail aleyhisselam her iş için iner dururlar. O gece selamettir, esenlik doludur ta fecrin doğuşuna kadar diyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Evet aziz dostlar, Allah Celle Celaluhu bu geceye bir sure ayırmış dedik ve Sure-i Celile'de de Cenab-ı Hak bu gecenin bu kadar kıymetli olduğunu bize haber vermiştir. İlkler çok kıymetlidir. Vahyin ilk indiği gecedir bu gece. Vahyin tamamı inmemiş biliyoruz. Sadece bu gecede Alak suresinin ilk 5 ayetinin indiğini de biliyoruz. Ama o ilk gece, vahyin insanlıkla buluştuğu ilk gece o kadar kıymetlenmiş ki kardeşlerim, Allah buna 1000 aydan daha hayırlı, bir insanın ömründen daha hayırlı olarak Rabbimiz değer vermiş ve değer vermemizi istemiş. Peki bu gece hangi gece? Aziz kardeşlerim, bu geceyle alakalı kesin ve net bir bilgi elimizde yok. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu yılda Ramazan'ın içerisinde, Ramazan'ın son 10 gününde, Ramazan'ın son 10 gününde tek gecelerinde aramamızı tavsiye etmiş Peygamber aleyhisselam. Birazdan bunları biraz daha açacağız inşallah. Peki niçin? İnsan hayatında bu ilkleri unutabilir mi? O kadar önemli şeylerdir ki ilkler. Mesela ilk işe girdiğiniz tarihi unutmazsınız kolay kolay. İnsan doğum tarihini kolay kolay unutmaz gerçekten. İnsan, affınıza sığınıyorum, düğün gecesini kolay kolay unutmaz. Yani o tarihleri unutamadığımız tarihlerimiz var bizim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında bir dönüm noktası olan, Adeta 40 yıl önceki hayatından sonra yeni bir hayata başlayan ve bütün alemlere rahmet olarak, peygamber olarak gönderildiği bir geceyi buluştuğu, Cebrail'le ilk buluştuğu geceyi nasıl unutur? Unutabilir mi? Düşünmüyoruz aziz kardeşlerim. Fakat Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a unutturana bak. Sen buna bak. Niçin? Bunun hikmetleri var kardeşlerim. Birazdan inşallah bunun hikmetlerinden de konuşacağız Allah'ın izniyle. Vahiy o kadar kıymetli ki kardeşler, indiği dağa, taşa, ortama, mekana, insana, her şeye değer veriyor. Allah Celle Celaluhu Tin suresinde vahiy merkezlerine yemin ediyor. Ve tini ve zeytun ve turi sinin ve hâzel beledil emin. Allah Celle Celaluhu özellikle tin ve zeytin hakkında farklı görüşler olsa da Tur-i Sina Hz. Musa'ya vahyin verildiği ve hâzel beledil emin, emin belde Muhammed Aleyhisselam'a vahyin verildiği şehirdir. Dolayısıyla aziz kardeşlerim, vahiy bize geliyor, insana geliyor ama geldiği ortamlar, geldiği mekanlar bile o kadar değer kazanıyor ki Allah kitabında bunları özel olarak zikrediyor. Allahu Teala Celle Celaluhu bunun kıymetini anlatıyor işte. Vahiy bir gecede geldi, geldiği geceye 30.000 kat değer verdi. Vahiy bir beldeye geldi, dağları bile taş kardeşlerim Mekke'nin, ama o belde, beldelerin anası oldu, şehirlerin anası oldu. Vahiy bir aya geldi, ayların sultanı oldu Ramazan. Vahiy bir insana geldi, bir çölde yaşayan, eminliğinden başka hiçbir serveti varlığı olmayan, okuma yazması bile olmayan Muhammed Aleyhisselam'a geldi. Allah Resulü Aleyhisselam alemlere rahmet oldu. İşte vahiy budur. Aziz dostlar, vahiy madem ki dağa taşa bile, beldelere bile, geldiği geceye bile bu kadar değer katıyorsa ve bizzat geldiği insana ne kadar değer verir? Eğer onu aklımıza, kalbimize yerleştirir, bilincimize yerleştirir, hayatımıza aksettirir, hayatımızda onu yaşar, onunla beraber olursak bize kaç bin kat, kaç milyon kat değer katacağını siz düşünün. Onun için kardeşlerim, vahiy ile geçen bir gece bir ömre bedeldir. Vahiy ile geçen bir gece bir ömre bedeldir. Ama vahiysiz geçen bir ömür sadece bir güne bedeldir. Öyle demiyorlar mı? Zamanı anlattığımızda dün değinmeye çalıştık. Onlar diyorlar ki biz dünyada bir gün kaldık. Bir kuşluk vakti kaldık. Bir günün biraz azı kaldık. 10 gün diyenler var, akıllılar itiraz ediyor. Niçin kardeşlerim? Vahiysiz yaşanan hayat bir gün gibi, bir ömür bir gün gibi. Sabah çıktı, işe gitti, akşam döndü, yemeğini yedi, televizyon seyretti, yattı kalktı, bir daha işe gitti. Ömür tamamen bir gün gibi geçiyor. Vahiy işte bugünü değiştiriyor. İki günü eşit olan aldanmıştır diyordu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Onun için kardeşlerim bu cümleyi bir daha söylüyorum. Vahiy ile beraber olduğumuz her gece bir ömre bedel, vahiysiz geçen bir ömür bir güne bedel, bir güne karşılıktır.
Aziz dostlar, Allah Celle Celaluhu bazı şeyleri bazı şeylerin içerisinde gizlemiş. Bu da gizlenenlerin içerisinde, Kadir Gecesi de gizlenenlerin içerisinde. Şunu hiç unutmayalım. Allah'ın gizledikleri de, sakladıkları da, haber verdikleri de kesinlikle bizim için rahmettir. Allah neyi gizlemişse o bizim için rahmettir. Neyi açıklamışsa, bildirmişse o da bizim için rahmettir. Neleri gizledi Allah Celle Celaluhu? Zamanın içerisinde kıyameti gizledi Allah. Ömrün içerisinde eceli gizledi Allah Celle Celaluhu. Ramazan'ın içerisinde hatta hatta yılların içerisinde bir geceyi, Kadir Gecesi'ni gizledi Allah Celle Celaluhu. Cuma'nın içerisinde eşrefi saat denen duanın kabul edildiği bir saat var. O saati Cuma gününün içinde gizledi Allah. İsmi Azam diye ismini Kur'an'da gizledi. Niçin? Cuma'nın tamamını değerlendirelim. Kur'an'ın tamamını okuyalım, orada arayalım. Ramazan'ın tamamında veya yılın tamamında en az sınırlanmış gibi işte en son 10 gecede en azından arayalım, gecelerin tümünü değerlendirelim diye Allah bunları bunların içerisinde gizleyiverdi. Niçin peki bunlar hayırdır diyorum aziz kardeşlerim? Şöyle bir düşünün. Eğer Allah doğum tarihimizi bildiğimiz gibi ölüm tarihimizi de bize bildirseydi, yani yarın öleceksin, bir ay sonra, 5 gün sonra, 6 ay sonra öleceksin denseydi ne yapardık ya da ne yapmazdık siz düşünün. Evet, Allah'ın bildirdikleri de bildirmedikleri de bizim için bir hayırdır. Biz bunu biliyoruz kardeşlerim. Evet, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun bizlere tanıdığı bazı fırsat günleri vardır kardeşlerim. Bu Kadir Gecesi gerçekten tam bir fırsat günüdür. Kadir kıymet bilmek zaten, kıymet bilmekten geliyor mana itibariyle de. Kadir Gecesi tam bir fırsat gecesidir. Bu geceyi Allah o kadar övmüş ki 1000 aydan daha hayırlı kıldığına göre bu geceyi övmek için yeni şeyler söylememize gerek yok. Allah onu övecek kadar övmüş zaten. Aziz kardeşlerim, bu geceyle alakalı hiçbir ayet ve hadiste tek bir cümleyle Allah Celle Celaluhu bu gecede efendim şunu yapmazsanız bu gece ben sizi affetmem gibi bir ifade kullanılmıyor. Çok ilginçtir. Bu çok dikkat çekici bir şeydir. Sanki bu gecede affedilmek için, Allah affetmek için hiçbir şart koşmuyor. Sanki Zümer suresinin 53. ayeti celilesi. Nefislerine zulmeden kullarım diyor Allah. Allah'ın rahmetinden ümidi kesmeyin, Allah bütün günahları affeder. Sanki bu gece bu kadar rahmetin yoğunlukla yağdığı ve Rabbimizin bağışlamak için şart koşmadığı bir gece gibi. Ayet ve hadislerde bu geceye özel bir şart yok çünkü. Mesela Berat gecesiyle alakalı bir hadisi şerifte 10'a yakın madde sayılıyor. Şunları yapanlar bu gecede beraat etmez deniyor. Kadir gecesi bundan istisnadır. Kardeşlerim, onun için Kadir gecesi bu manada da müthiş bir rahmetin yoğunlukla yağdığı ve adeta affedilmeyen kimsenin kalmayacağı, yeter ki af dilesin.
Yeter ki o kapıyı çalsın. Yeter ki çalarken ciddi olsun. Yeter ki bir geceyle bütün işi halledeceğini düşünmeyen bir kul olsun. Kulluk yaptı ama bir sürü eksiği noksanı var. Kulluk yapacak ama bir sürü eksiği noksanı olacak, bunu bilen bir kul olsun. Rabbini tanıyan, Rabbine dayanan, ona Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun rızasını kazanmaya gayret eden bir kul olarak yönelen kişi olsun. İnşallah Teala. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, kim iman ederek ve sevabını Allah'tan umarak bu geceyi ayakta tutarsa onun günahları affedilir. Aziz kardeşlerim dikkat edin, Ramazan'ı Allah Celle Celaluhu aynı şekilde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam estağfurullah aynı cümlelerle söylüyordu. Kim iman ederek, sevabını Allah'tan ümit ederek bu ayda oruç tutarsa geçmiş günahları affedilir. Şimdi özelleşti, sırf bu cümleleri Allah Resulü bu gece için kullanıyor. Kim bu geceyi iman ederek ve sevabını Allah'tan umarak ayakta tutarsa Allah onun günahlarını affeder. Bu muhteşem bir müjdedir kardeşlerim. Bir ömre bedel bir gece yaşayacağız. Rabbim ihya edenlerden, gecesi kabul olanlardan etsin bizi inşallah. Geceleri nasıl değerlendireceğiz kardeşlerim? Kur'an ve sünnet zaten geceleri nasıl değerlendireceğini belirtmiş. Resulullah geceleri nasıl değerlendirmişse değerlendirmiş. Ama sahabe o kadar Kadir Gecesi'nin peşine düşmüş ki rüyalarına girmiş. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a gelip rüyalarını anlatıyorlar. Ya Resulallah, son 10 günün tek geceleri geliyor rüyalarımıza. Rüyalara girmiş. Aziz kardeşlerim, bir insan bir şey dert edinirse o rüyasına girer. Sahabenin rüyasına giren şeyleri görüyor musunuz? Dert ediliyor çünkü sahabe. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu gecede şunu yapacaksınız, şunu yapacaksınız, şunu yapacaksınız diye özel talimatlar vermiyor aziz kardeşler. Ama Allah Resulü araştırın diyor. Dikkat ediyor musunuz? Ne işiniz var sizin bu geceyle uğraşıyorsunuz? Her geceyi değerlendirin falan deyip de geçiştirmiyor Peygamber Aleyhisselam. Araştırın diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Ve kendisi de araştırıyor mu? Gerçekten araştırıyor. Peygamberimiz Aleyhisselam araştırıyor. Peki nasıl araştıracağız? Hesap kitap mı yapalım yani? Ne yapalım? Ay tutulması, güneş tutulması gibi takvimler gibi ayarlamalar, hesap kitap mı yapalım? Hayır. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nasıl aradıysa öyle aramamız gerekiyor. Nasıl aradı Peygamberimiz? Aziz kardeşlerim, son 10 güne girdiğinde Allah Resulü aleyhisselatü vesselam evinin ehlini kaldırırdı diyor Hazreti Ayşe annemiz. Sonra itikafa girerdi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Halkını sadece uyandırırdı diyor. Şunu şunu yapın diye ısrar etmezdi. Uyandırırdı. Sonra belini bağlardı. Affınıza sığınıyorum. Hanımlarından uzak dururdu diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve son 10 günü Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu şekilde geçiriyordu. Aramak budur işte. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın aradığı arama şekli bu aziz kardeşlerim. Peki biz ne yapacağız? Gücü yeten son 10 günü, yetmeyen tek günlerini, 10 günün tek günlerini 5 güne indirmiş olduk. Ve bunu da gücü yetmeyen en azından bizim literatürümüze 27. gece olarak giren ve bu şekilde değerlendirmeye çalıştığımız yoğunlukla bu geceyi değerlendirmemiz lazım kardeşlerim.
Aziz dostlarım, Kur'an'la beraber olduğumuz her gece Kadir Gecesi'dir. İnanın. Tabii yine söylüyoruz, ilkler bambaşkadır. Ama Kur'an'la beraber olduğumuz hangi gecenin bize Rabbimiz ebedi bir hayatı vaat edeceğini, müjdeleyeceğini biz bilmiyoruz. Ve meleklerin de beraber olduğumuzda, Kur'an'la beraber olduğumuzda üstümüze indiğini Allah ve Resulü bildiriyor. Bakın kardeşlerim, Resulullah diyor ki aleyhisselam, bir grup, müminlerden bir grup Allah'ın evlerinden bir evde toplanır. Allah'ın kitabını ders edinirlerse Allah onlara sekinet indirir, rahmet onları kaplar, melekler onları ziyaret eder, melekler kanatlarını onlara sarar ve Allah Celle Celaluhu da onlardan çok daha kıymetli bir toplulukta onları anar. Dikkat ediyor musunuz? Melekler ziyaret ediyormuş Kur'an'la beraber olduğumuzda. Kur'an'ı ders edindiğimizde elhamdülillah. Usaid İbni Hudayr radıyallahu anh anlatıyor. Diyor ki bir gece Yahya adında bir oğlu varmış. Onu da bağladım, yatırdım, uyuyordu çocuk. Atımı da yanına bağladım, Kur'an okuyorum diyor. Kur'an okurken diyor atım şahlanmaya başladı diyor. Ben baktım ki gökten bir bulut gibi bir şey bana doğru yaklaşıyor. O yaklaştıkça atım daha şahlandı. Ben Kur'an okudukça o daha yaklaşmaya başladı. Ben Kur'an'ı kesiyorum, atımın şahlanması duruyor, bulut da olduğu yerde duruyor. Atımın çocuğumu ezeceğinden korktum diyor. Bir müddet okuduktan sonra kestim. Ertesi gün geliyor diyor ki ya Resulallah ben akşam böyle böyle bir şey yaşadım. Allah Resulü diyor ki aleyhisselatü vesselam onlar meleklerdi diyor. Senin Kur'an okumanı dinlemeye geliyorlardı. Eğer gerçekten sen okumaya devam etseydin yanına kadar ineceklerdi diyor. Allah surede diyor ya kardeşlerim, bu surede Kadir suresinde. O gece melekler iner diyor. Kur'an'la beraber olduğumuz her gece melekler iniyor üstümüze elhamdülillah. Peki ne yaparlar? Bunu da Rabbimizden öğrenelim. Allahu Teala Celle Celaluhu ayeti cellede diyor ki o gece melekler iner, ne yaparlar? Allah Celle Celaluhu diyor ki Rabbim Allah'tır deyip de dost doğru gidenlerin üzerine melekler iner. Ne derler? Korkmayın, üzülmeyin, size vaat olunan cennetle sevinin derler diyor. Elhamdülillah. Melekler inerse bir kulun üzerine, kulların üzerine onları cennetle müjdeliyor, korkudan emin kılıyorlarmış. Elhamdülillah. Bu gece işte tam bu gece kardeşlerim, meleklerin yoğunlukla Cebrail Aleyhisselam'ın eşliğinde indiği, her bir iş için indiği bir gecedir. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki ya Resulallah ben bu geceye erişirsem, ulaşırsam, bilirsem ne yapayım? Estağfurullah, ne yapayım yok. Ne diyeyim, ne söyleyeyim diyor. Ne yapacağını biliyor çünkü. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın gecelerini bildiği için ne yapacağını biliyor aziz kardeşlerim. Ne söyleyeyim, ne söyleyeceğini bilmiyor. Onu söylemek için Allah Resulüne böyle bir sual soruyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nereden bileceksin demiyor aziz kardeşlerim. Bir de burası var ya. Demek ki insanın bazen hisleriyle mi olur, bazı alametlerle mi olur, ne bileyim sahabe gibi rüyalarımıza mı girer o gece? Ama bir geceyi yakalayabilir miyiz? Belki yakalarız Allahu alem. Çünkü Resulullah nereden bileceksin ey Ayşe demiyor.
Çok ilginçtir. O geceyi bilirsen ey Ayşe, Allahümme inneke afuvun tuhibbul affa fa'fu anni de diyor. O kadar kısa ki aziz kardeşlerim. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, beni de affet de. Muhteşem bir şey kardeşlerim. Bunu herkes söyleyebilir mi? Herkes söyler. Vallahi deli de söyler, akıllı da söyler, çocuk da söyler, yaşlı da söyler, genç de söyler, hiç ezber yapamayan da söyler. Ne bileyim, insanlık sınıfının hepsi söyler. Affınıza sığınıyorum, kadınlar, ablalar her halinde bunu söyler mi? Söyler. Dolayısıyla Allah Resulü öyle bir dua öğretiyor ki, Kadir gecesinden nasip almayacak hiç kimse yoktur adeta. Ama bu söylemdir. Eylem ne yapacağımızı zaten biliyoruz aziz kardeşler. Sen affı seversin, sen affedicisin, affı seversin, beni de affet deyin diyor. Bu gece en çok bu duayı yapmamız gerekiyormuş. Aziz kardeşlerim, her geceyi Kadir bil, her geleni Hızır bil diye biz de atalarımızdan aldığımız bir cümlemiz var bizim. Tamam doğru ama her geceyi Kadir gibi değerlendirmek hakikaten biz biliyoruz ki bunu yapamayacağız. Biz bunun farkındayız. Ama bu geceyi değerlendirmemiz lazım. Bu geceyi değerlendirmemiz lazım. Aziz dostlarım, bu geceye özel bir namaz şekli, ibadet şekli yoktur. Yeni yeni formatlar geliştirmeye de hakkımız yoktur. Onu özellikle söyleyelim. Ne olacak? Bu gece af gecesidir. Af olmanın şartlarını yerine getirmenin sözünü verelim. Gayretini edelim inşallah Teala. Bu gece eğer gönül kırdıysak bu gece kırdığımız gönlü alalım. Eğer hakkını aldıklarımız varsa hakkını verelim. Dua alalım, dua edelim bol bol Müslümanlara. Kur'an okuyalım. Kur'an ki bu geceyi değerli kılan asıl unsur o. Namaz kılalım ki Kur'an'da okuyoruz zaten. Allah'ı tesbih edelim, tefekkür edelim. Bu geceyi bu şekilde değerlendirmeye çalışalım. Rabbim hepimize bunu muvaffak kılsın inşallah Teala. Evet kardeşlerim, bir gün bir gece olan dünya hayatını Kur'an'a göre yaşarsak, sabahı kıyamet olan fecre selametle ulaşırız inşallah. Bu vesileyle ömrümüzü Kur'an'la kıymetlendirerek mahşer sabahına Rabbimizden selam alarak selametle cennete girmemiz umuduyla Kadir geceniz mübarek olsun. Bir fetvamızla bitiriyorum kardeşlerim. Aşı olmak ve iğne yaptırmak orucu bozar mı? Aziz kardeşlerim, eğer gıda olarak içeriği yoksa iğnenin ya da aşının, bunlar kişinin orucunu bozmaz. Genel fetva buna göredir. Subhanakallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruka ve atubu ileyk. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.